Dur oğlum beraber çekinek dur.
Dur. Önce bir saati göster.
Saat üç buçuk.
Tüm lanet olsun gözükmüyor. E gel.
Işık var ya ışık yok ondan. Acayip kar yağıyor he.
Ha gel şuraya gel.
Dur. Bak sen kameraya bak.
Dur. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Bana bakar mısın? Evli mi bekar mısın? Kız bana bakar mısın? Evli mi bekar mısın? Kız benim gönlüm sende, benimle çıkar mısın? Yar benim gönlüm sende, benimle çıkar mısın? Kızım para çok he, kafayı yorma. Çalkala kızım kalçayı, etekler havalansın. Çalkala yavrum kalçayı, etekler havalansın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Dur lan.
Komşular
Bu noktaya şerefsizim saat dört, üç buçuk.
Hey! Hey! Hey!
Bunlar ha. Allah Allah. Oğlum şapkamı niye yaptın?
çakkıdı çakkıdı yapıyor, ağzındaki sakızı. Çakkıdı çakkıdı yapıyor, ağzındaki sakızı. Havaları bin beş yüz, sanki kralın kızı. Havaları bin beş yüz, sanki kralın kızı. Çalkala kızım kalçayı, etekler havalansın. Çalkala yavrum kalçayı, etekler havalansın. Komşular tempo tutsun, ver coşku, ver coşkuyu. Kıskananlar çatlasın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.
Evet mi diyorsun lan?
Evet mi hayır mı?
Ben dayı.
Mal şapkayı aldı. Saat.
Aa ben telefondan gösterecektim.
Saat.
Gözükmüyor ki.
Saat vallahi da billahi da üç buçuk. Hatta üçü kırk geçiyor. Evet. Şu anda Noel'in Bahnhof'tayız. Ben Hasan.
Elimde bir kola.
Bir dakika şapkayı takamadım. Bu da Fatih.
Vallahi ben bu saatte dışarıda yani.
Kankam, can dostum. Dışarıda felaket bir kar yağışı var.
O kadar.
Bakayım vallahi da yağıyor. Olsun oğlum. Hadi eyvallah, görüşürüz sonra.